Bu görsel, Türklerin divan şiirine kazandırdığı nazım biçimi olan tuyuğu, dokuma sanatımızın bir sembolü olan kilim metaforuyla anlatır. Kilimin kendisi, Türk kültürüne ait bir sanatı temsil ederek tuyuğun kökenine gönderme yapar. Yapı ve uyak düzeni. Tek parça yapı, görseldeki tek parça, dört kenarlı kilim, tuyuğun dört dizelik tek bir bentten oluştuğunu gösterir. Aruz kalıbı, kilimin yan tarafında yer alan aruzun, failatün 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 failün, kalıbı etiketi, tuyun en önemli özelliğini, yani sadece bu özel kalıpla yazıldığını belirtir. Uyak düzeni A A X A, kilimin desenleri, A A X A uyak düzenini yansıtır. İlk iki ve dördüncü sıradaki desenler birbirine benzerken, üçüncü sıradaki desen farklıdır. Özellikleri ve temsilcisi. Cinaslı uyak, desenlerin içindeki bazı bölgeler özel olarak işaretlenerek cinaslı uyak başlığıyla vurgulanır. Bu, tuyun manilerde olduğu gibi cinas sanatına dayanan kafiyeleri sıkça kullandığını gösterir. Mani benzerliği, kilimin kenarındaki halk edebiyatındaki maniye benzer notu, tuyun halk edebiyatından etkilenen, halka yakın bir tür olduğunu belirtir. Mahlas kullanımı, görselin sağ tarafındaki genellikle mahlas kullanılmaz notu, şairlerin genellikle mahlaslarını bu şiirlerde belirtmediğini anlatır. İlk kullanıcısı, kilimin altında, sanatın temelinde yer alan ilk kullanan şair, Kadı Burhanettin etiketi, bu nazım biçimini ilk kez kullanan kişinin ismini vurgular.